Geleneksel mimarimizde her evin yanında aile bireylerinin toplandığı, konukların ağırlandığı bir alan olur. Bu alana hayat adı verilir. Son 20 yılda kentlerimizin hepsi birbirinin aynı, altyapıları sorunlu, yolları eksik binalarla doldu. Sadece bina yapmayı düşünenler hayatı unuttular. Bugün aynı yanlışı tekrarlamak istiyorlar. Kulakları yine şehir planlamacılarına, bilim insanlarına tıkalı. Binaları kondurmak ve hatalarının izlerini bir an önce silme peşindeler. Oysa bir evi ev yapan içindeki hayat olduğu gibi, bir şehri şehir yapan da içindeki hayat. Kentlerimiz planla, programla, insanı ve doğayı odağına alan bir biçimde özenle büyümeli. Biz DEVA Partisi olarak bu konu üzerinde yıllardır çalışıyoruz. Kimseyi mağdur etmeden, kimseyi oldu bittiye de getirmeden. Modern, güvenli, sorunsuz, hayat dolu şehirleşme DEVA'dır. Hayat Türkiye. DEVA Partisi. Çok yakında.